Merhaba arkadaşlar, Oyunların Efendisi'nin, Oyunların Efendisi'nin ben Polat ben. Evet. Hunger Games Heh. Hunger Games bölümünün birinci bölümleri sizlerleyim. Hoş geldiniz. Kimse yok. Yani ben tek başımayım yine. Ama yakın zamanda birini bulup ki yani her Hunger Games çektiğimde onunla beraber çekeceğim. Yakın zamanda. Video gelmedi çünkü şey e, bu hafta sınav haftasıydı ve başlıyoruz. Ama ben ortaya gitmeyeceğim çünkü ortada aldıklarım bazen lagla kayboluyor. Eee Premium var ama az vuruyorlar yine ya. Premium var ama ben son oyuncuda oynamayı tercih ediyorum çünkü ee, aynen bak yine lag girdi. Son oyuncu daha hoşuma gidiyor. Yani son oyuncuda hesabınız var sizin de, yoksa alın. Ama ben, ben bazen M C S G'ye de giriyorum. Ama o da bazen tabi. Bir tane balık çıktı. Başka da bir şey çıkmadı. Bir bok çıkmadı. Başka. Ee, M C S G'de de yine hesabınız varsa yine oynayabiliriz. Ama ben son oyuncuda oynamayı daha çok tercih ediyorum. Yani daha hoşuma gidiyor dediğim gibi yine de. Sizin de varsa gelin beraber oynayalım. Yorumun altına ben de oynamak istiyorum diye sırasıyla yazabilirsiniz. Ben sıra Skype'ınızı da yazın. Şöyle diyeyim bakın. E, e, sizinle oynamak istiyorum. Skype'ınızı altınızı alta yazın. Sonra bana yani yorum videonun altına yorum olarak atın. E, beraber oynayalım. Sırasıyla yani ben sıra çekiliş yaparım. Yani çekiliş derken yani öyle şey yani kimle oynayacağım için bir tane çekiliş yaparım kendi kendimden. Kağıt hazırlarım. Kimler var kimler yok diye bakarım. Pek bir şey çıkmadı. Şunu yiyeyim. <laughs> Zehirlendim ya. Öf. G M'ye gideceğim ben. Ama bir dakika. Şurada ne var? Ne diyor? Ey! O düşürdüm. Vallahi düşürdüm. Bir dakika, bir şey açıldı burada gel. Ha.
Epic chest. Evet, çok güzel. Çok güzel çıktı, çok güzel çıktı. Evet. Şimdi kafalığımız ha, bu var, tamam. Bunu giyelim o zaman. Şimdi seni, sen şurada dur, sen şurada dur, sen sen böyle, sen böyle, sen böyle, sen de böyle, sen ikide dur. Bir tane demirimiz var, tamam kalsın. Tamam. Herkes ortaya gidiyor. Ben bu bölümde pek, yani bu map'te ortaya gitmeyi pek tercih etmiyorum. Neden? Çünkü ortadan aldığım bazı şeyler lag dolayından gidiyor. Yani lag girdim o anda gidiyor her şey. Ben de artık ne, ne diyorum? Bastırıyorum yani. İngilizce, Türkçe fark etmiyor. Bastırıyorum. Küfürü. <laughs> M C S G'de de öyle oluyor. Bazen böyle donuyorsun, donuyor böyle. Gidiyor her şey. M C S G'de de oluyor. Benim başıma çok geldi M C S G'de. Gerçek diyorum, benim M C S G'de başıma çok geldi öyle. Bayağı geldi ya. Bayağı yani bayağı bayağı çok geldi. Ya map kasmıyor ya. Lag, lag var, lag. Map kasmıyor. Map güzel. Sen map'in ne, nesini yapıyorsun Allah Allah. Map güzel. Ama işte lag var. Ha şurada galiba chest var. Bu, bu haritayı ben pek oynamayı sevmiyorum. Son anda girdim zaten odaya. Bir girdim başlamışlardı zaten. Girdiğimde başladılar. Yani baş, girdim bir baktım kendimi ortada buldum. Yani haritayı onlar oylamış. Ben girdiğimde şey yoktu. Ay! Adam mı? Evet adam var. Ne bu? Tahta kılıçlı mı? Ama benim canım az, o yüzden dalmıyorum şu an. Dal dal dalmıyorum. Dal dal dalmıyorum. Dal. Bir dakika. Al işte ya. Oo. İlla bana attıracaksın değil mi bunu? İlla bana bunu attıracaksın. Kaç. Kaç Necmi kaç. <laughs> Kaç Necmi kaç. Kaç Necmi kaç. Adım Frebo beş yüz yirmi altı. Şöyle diyeyim. Görürseniz beraber oynayabiliriz yani. Skype'ınızı verirseniz. Karşılaşırsak. Yani beni böyle çok tanımalarını istemiyorum.
O yüzden adımı öyle bir şey yaptım. Yoksa değiştirebiliyordum. Ben yaptım adımı öyle. Yoksa değiştirebiliyorduk da. Ben adımı öyle istedim yani. Ama istiyorsam değiştirebilirim. Beni böyle yani. Mesela Oyunların Efendisi yapabilirim. Oyunların Efendisi yapabilirim yani. İstiyorsanız ama. Mesela son önce gidince beni beni böyle görmek istiyorsanız böyle, öyle diye yaparız. Ah? Bazen öyle giriyorum çünkü. Hiç belli olmuyor. Ha, burada galiba chest yok. Ha. Bir yemek çıktı, onu da alayım zaten. Ne olur ne olmaz. Belki yemek biter, onu kullanırız değil mi? Hmm, gemin, geminin boku çıkmış ya. Boku çıkmış, bildiğimiz boku çıkmış geminin. Öyle bir yere çarpmış ki gemi. Abi şuradan şuraya alıyorsun. Nasıl canın gidiyor Allah aşkına ya? Şu dağın içinde bir tane gizli giriş olması lazımdı. Üstünde epic ya da e, tier olması lazımdı. Ama epic diye hatırlıyorum. Tam şurada bir yerlerde. Ha bak şurada. Şu galiba tier olacaktı. Ama bunu almışlar çünkü adam gördü. Gördüğünüz arkamdan geliyordu. Belki almış olabilir çıkıp. Şu buzlardan nefret ediyorum ya. En nefret ettiğim şeylerden biri. Hadi. Aha. Hop. Tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aha, tamam. Şimdi iron kılıç yapacağım. Ama crafty'yi nereden bulacağım? Sorun o. Bunun girişi neredeydi? Heh, burası. Galiba bunun üstünde olacaktı. Ama bunun üstüne gitmişler aynen. Gitme derse ben bir... Ama bu kapısı açık yani. Şurası açık. Epic'i almışlardır aynen. Bir bunu bırakmışlar zaten. Ama bu da zehirli ya. Alsam ne olacak, almasam ne olacak arkadaş. Ama ben almayacağım. Şöyle kapatayım da girmemişler zannetsinler. Epic ya. Gelirler hemen buraya. Çok güzel şeyler çıkıyor var ya. Şimdi nerede ben crafting bulurum? Ortaya gitsem ortası çok tehlikeli olur. Son oyuncuyu biliyorsunuz. Çünkü bayağı tehlikelidir. Şu gemide vardı herhalde. Dur bir gidelim bakalım. Ama ya şimdi oraya dolaşacağız da. Şu gemide vardı galiba. Bir geri döneyim. Şu küçük var ya bir tane. Bok çıkmış dediğim. Ona gidelim. Galiba onun içinde olacak. Görmüştüm yani. Hani bir tane yemek almıştım ya. Yemek mi çıkmıştı galiba.
Bir şey çıkmıştı ama bilmiyorum. Hatırlayamıyorum şu an. Yemek çıkmıştı galiba bir tek. Galiba orada olacaktı. Hop. Var mı? Var mı? Yok. Şunlara bassak ne olur acaba? Bir basıyormuşuz game patlıyormuş falan. Aynen bundan şey çıkmıştı. Yemek çıkmıştı. Abi şuradan şuraya atlıyorsun. Nasıl canın gidiyor ya? Biraz daha yaklaşayım da. Ah, boynum ağrıdı çünkü. Olmazsa ortaya geçeceğim. Bizim neyimiz var ki üstümüzde? Ha, aynısından var. Bir şey olmaz ya. Hı, bir tek pantolonumuz eksik. Eğer crafting buluk bulum yani bulup şey yapmam lazım. Ortaya gideyim o zaman ya, koş. Ama bunun, bunun ortasında var mıydı? Bunun ortası böyle yere doğru gidiyor ya. Acaba var mıydı onu da bilmiyoruz ki. Yoktu galiba ya. Şimdi evlerin içinde ara. Apartmanlara da bak. Aynı şey gibi. Siz anladınız onu. Aynı şey gibi uzun yapmışlar. Olmaz olsun böyle harita ya. Vallahi olmaz olsun ya. Şurada chest var ama almışlardır galiba. Şu uçağın içinde var mıdır acaba? Hmm. Şunu şuraya koyalım. Şurada adam var ama time galiba onlar. Oo, full iron. Kaçayım ben. Belki daha demin, daha deminki de adam olabilir yani. Ne biliyoruz ki? Ne biliyoruz ki? Belki daha deminki adam da olabilir, Allah Allah. Şurada chest mi vardı? Hmm, aynen. De ona almışlardır. Şuradan ortaya gidiliyor ama bir, bir dakika bakacağım ben yine. Oraya gelip bakacağım ben. Ortanın içinde belki vardır ya. Hmm, şu feather'ı alsaydım keşke. Heh. Belki suyun içinde vardır. Deathmatch'e altı dakika var. Ee, şuradan gidiliyor ortaya. Ama suyun altına gidiyor yani, oradaki şey vardı ya, at, atladılar hepsi aşağı. Ya oraya gidiliyor. Galiba. Yo, bu çıkıyor ya yine bir yere. Ya bu kaçmak için herhalde kullanmış. Aynen, bu bir yerden bir yere kaçmak için herhalde. Tünel gibi. Şunun içine var mıdır acaba ya? Ben bunun içine bakacağım.
Hı. Şuradaki tuzaklara düşmeyeyim de bazıları böyle derin oluyor. Derin derin böyle. İnşallah craft falan vardır. Bir dakika, şu şuraya kumandanın olduğu, pilotun olduğu yere gideyim de. Orada vardır kesin. Aa! İşte aşağı düştüm ya. İşte bunlardan bahsediyorum ben de. Hem bahsediyorum hem de kendim dikkat etmiyorum arkadaş. Tabii şimdi demir kılıç yapma şeyindeyim ya. Ay beş dakika ya. Nasıl yapacağım ben beş dakikada? Şimdi tekrardan önüne git, oradan gir tekrardan ta oraya koş. Pantolon da yok ki. Pantolon pantolon lazım ona. Kafamdaki de şey olsa, golden olsa full golden olacağım da de pantolon golden çıksaydı o iyi. Ama iron daha iyi tabi. Her şeyden değil de yani. Şu golden'dan daha iyi. Burası değil demek ki. Koska buraya bakınca dedim ben de burasıdır herhalde. Ama değilmiş. Ya da orasıydı da ben mi gidemedim bilmiyorum ki şimdi. Ha. <laughs> Yok mu ya, yok mu, yok mu şey crafting. Ortaya da gidemiyoruz ki. Ortanın yeri neresi onu da bilmiyorum. Çok karmaşık harita ya. First class stuff only. Ha burası da. İşte crafting yok ya. Panic room'muş buranın adı. Panic room. Şuradan aşağı. Şunu yemek yiyeyim bari ya. Abi deathmatch'te öleceğim ya. Of. Kesin ölürüm ha. Tahta kılıç var. Şimdi herkes de aha adam. Gel lan buraya. Uuu, ikili time. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. İnşallah öyle duruyorlardır yani. Öyle salak. Ve salak salak duruyorlardır inşallah. Ya abi ben buradan nasıl gideceğim? Abi hiçbir crafting yok ya. Adam geliyor zaten, sıkıştım ben de burada. Ne yapacağız şimdi? Buradan kaçılıyorum şeytan. Ben buradan kaçtım valla. <laughs> Adam. Ben şurada gözükmeden gideyim. Adam öyle bakıyor saf saf.
Bence o birini bekliyor böyle, öldürsünler diye bekliyor da. Öldürsünler ben de ona karışayım, eşyalarını alayım diye bekliyordur kesin. Öyle yapanlar var çünkü çok. Ya ortaya geldim vallahi, vallahi geldim. Hadi koçum, hadi koçum. Hadi vallahi yetişeceğiz hadi. Hadi koçum benim, hadi koçum. Bastır koçum. Hadi koçum. Bastır koçum. Bastır bastır koş koş. Bastır bastır koş koş koş. Bastır bastır koş koş. Bastır bastır koş koş. Bastır bastır koş koş. Arkamdan adam geliyor. Hayır hayır hayır. Koş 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 koş. İki dakika kaldı. Deathmatch'e. Koş vallahi. Vallahi deathmatch sıçarım altıma. Koş koş. Geldik ortaya. Burası mı ki? Bilmiyorum ki ben de. Hadi. Hadi bu ne? Ya burada chestleri almışlar diye hiç bakmayayım ben şimdi. <laughs> Geldik vallahi geldik, hadi koş koş, iki dakika ya, iki dakika kaldı. <laughs> Hadi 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 koçum, hadi hadi koçum, hadi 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 hadi. Ne? Orada crafting var ama adam var. Ne yazık ki. Aşağı inmemi bekliyor. Kesin. Uzaklaşıyor. Dur bakayım. Abi ya ben orada da crafting olduğunu bilmiyordum ya. Keşke gelseydim. Gidiyor da kesin geri gelir var ya. Aha çıktı galiba. Hızlı hızlı. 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 Hadi koçum. Hadi koş koçum. Koş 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 koş. Koş koçum hadi. Hadi koçum. Hadi. Hadi koçum. Hadi koçum benim hadi. Hadi canım benim hadi koş. Koş canım benim. Narin koş şu an. Hadi koş. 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 Geliyor vallahi vallahi gelir ha. Öyle yapanlar var çünkü. Oh çıktım hadi. Oo sonunda yaptım. Oley tamam. Bir tane pantolonum olsaydı var ya çok güzel olacaktı. Vallahi çok güzel olacaktı ya. Pantolonum da yok ki işte. Başka bakmadığım... Şuraya mı girsem acaba acaba şuraya mı girsem acaba acaba. Aa, chest. Ha, şunu alayım, şunu alayım. Başka da bir şey yok zaten. Şuradan şuradan çıkacağım.
Ha, şunu şunu şuna değiştireyim. Heh. Neler oluyor hayatta? Hadi hadi. Ha bu demek ki bunu çalıştırıyor. Bu burayı kapatıyor demek ki, değil mi? Bakayım. Bir şeyler yapıyor ama bilmiyorum. Bekleyelim. Mickey ya. Bekleyek Mickey ya. Şöyle bekleyelim o zaman ya, değil mi? Hmm. Call of Duty Modern Warfare ikiye başlayacağım. Ee, Hexxit bölümleri söylemiştim. Ya da Battlefield. Bilmiyorum işte hangisini alacağımı da. Hangisini alacağımı bilmiyorum. Başlıyor deathmatch. Başladı. Gel lan. Gelsene lan. Gelsene oğlum, gelsene, ne saklanıyorsun? Gel lan buraya. Sen var misin? Nesin lan, gel lan buraya. Ulan orospu. Ana bunun ortası var la, kaç kaç. Oltayla vurur valla. Ha gel lan buraya senarist. Gel lan gel lan buraya. Lan şerefsiz seni. Senarist misin nesin lan? Lan şeref. Aha çok güzel. Ah sıçtım oğlum senin ağzına. Çık lan. Çık git. Çık git. Çık. Aa yanıyorum. Yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Yanıyorum. Yanıyorum yanıyorum. Yanıyorum. Hayır hayır hayır. No it isn't. Hayır. Oh. Yarım kalp. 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 Eh. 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 Üf. Geliyor ya. Ha sen amına. Ha salak kendi yandı. Ah! Ah!
Yeah! Oh! Ne oldu lan, şişti mi? Ha, ha, ha. Ha, şişti mi lan, şişti mi oğlum? Ha. Ha, şerefsiz seni. E salak Ender Pearl'ü varmış. Atmamış salak. Evet arkadaşlar, bölümün de sonuna geldik. Ee, bir, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Like atarsanız videolar hızlı gelir. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dilerim. Hadi görüşürüz.